Evet, herkese selam. Bugün tarih on altı Kasım iki bin yirmi dört Cumartesi günü. Ee, dün bayağı bir yağmur yağdı burada. Bugün de fena rüzgar var. Sıcaklık şu anda dokuz derece civarında. Ama gerçekten soğuk. Ee, iyi giyindim. Ee, bugünü de boş geçmemek adına yine bir, e, orman yolunu tuttum. Ormana girmeyi planlıyorum. Bakalım neler göreceğiz. Dünkü yağıştan sonra eminim, e, her taraf çamurdur ama gidebildiğim kadar gideceğim. E, durum kötüleştiğinde de tabii ki geri döneceğim. Zorlamaya da gerek yok.
Evet, yağmur sonrası buralar gerçekten çok kötü olmuş. Her zaman söylüyorum. Böyle ormanlık, stabilize bir yere gidecekseniz mutlaka M T B ile gitmeniz gerekiyor. Çünkü sorun yaşayabilirsiniz. Evet, bakın burası bayağı kötü. Ama bir o kadar da güzel. Evet, burada resmen yolun yarısı yok. Ama diğer yarısı tabii ki bizim. Haydi bakalım. Evet. Çamurla mücadelem devam ediyor. Az önce geldiğim yer yine fena değildi. Ama buralar çok kötü. Az önce geçtiğim yer, kaydetmedim gerçi, çok çok kötüydü. Wow! Sağlı sollu gidiyorum. İnanılmaz keyif. Evet. Sanırım durup lastikleri temizlemem gerekiyor. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Evet. Lastikler bu şekilde. Şurası bayağı bir sıkıştı. Evet.
Evet, bisikleti bıraktım. Şu yola bir bakayım dedim. Acaba bisikletle gidilebilir mi? Biraz ilerledim, yürüdüm. Yolun sonu göründü. Yani bisikletle buraya giremeyeceğiz. Tekrar aşağı inmem gerekiyor. Evet, yol gerçekten çok kötü. Çok kötü. Evet, bir kahve molası versem iyi olacak. Bu muhteşem manzaranın orta yerinde. Evet, sanırım şurası uygun gibi. Kimseler, kimsecikler yok. Sandalyemi buraya kuracağım. Evet.